Yanlış. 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 Bu da yanlış. Of. Bu ne ya?
Bu dosya tüm öğrencilerin umudu. Asla hata yapmanı istemiyorum. Ha bu arada iki şık arasında kalırsan Edirne işaretlemeyi unutma. Şaka şaka. Operasyon başlasın.
Başarıya giden adresi biliyor musunuz şurada?
Başarıya giden adres. Başarıya giden yol. Şurası.
Ya abi ne diyorsun hadi ya. Of. Efendim? Evet evet evet. Bekliyorum.
Aa, ne ki bu?
E o zaman haydi kampı ve kitabı tanıyalım. Bekledik, bekledik, beklediğimize değdi arkadaşlar. İşte yeni paragraf kitabım, Paragrafik. Türkiye'de bir ilk denendi. Evet evet, Türkiye'de bir ilk, daha önce yazılmadı. Nedir hocam bu ilk Allah aşkına? Nedir daha önce yazılmayan? Odaklanma gücünüzü artıran paragraf denemeleri. Evet, kitap baştan sona paragraf denemelerinden oluşuyor. Tam zamanı, tam zamanı. Sıfırdan paragrafı da bitirdik ki oho, bütün soru tarzlarına hakimiz, her şeye hakimiz. E o zaman şimdi paragraf denemesi çözme zamanı. Gelin isterseniz arkadaşlar hemen kitabın içeriğine bir bakalım. Nedir ne değildir. Sonra da kampın gününü, saatini, tarihini konuşalım. Haydi gelsin. Evet arkadaşlar, kitabımızın içindeyiz. Aman dikkat, içindekiler kısmındayız. Bakın dörtlük denemeler, sekizlik denemeler, on altılık ve otuz ikilik olmak üzere dört farklı formatta deneme göreceksiniz. Hocam nasıl yani? Bakın ilk sekiz denememiz şurası dörder sorudan oluşuyor. Her denemede dört soru olacak. Önce zihin dört soruyu çözecek. Oh be diyecek, tamamdır. Ben dört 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 bu tarz dört dörtlük kalıplara hazırım diyecek. sekiz denemede bunu deneyeceksiniz. Tek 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 kampın gidişatından birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Sonra sekizli denemelere geçeceğiz. Her soruda, her denemede daha doğrusu sekiz soru, sekiz soru, sekiz soru, sekiz soru iki katına çıkacak. Soru sayımız iki katına çıkacak. Beyin diyecek ki tamamdır, ben yavaş yavaş sekize de kendimi hazırlıyorum. Yani bir anda kırk soru çözmek, oturup bir anda iki test çözüp alakasız bir yirmi soru, yirmi beş soru çözmek değil. Zihin kendini sekiz soruya hazırlayacak. Ama bu tabii ki bakın dikkat, gün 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 devam edecek. Birazdan ilerleme yöntemini söyleyeceğim size. Kitap nasıl bitecek? Acayip heyecanlıyım bu arada çünkü çok önemli şeyler var. Tamam hocam, buraya kadar da her şey yolunda, güzel anladık. Sonra zihin dedi ki ya ben dörtlüye alışmıştım, sonra sekizlik, zihin açıldı. Yani bir çırpıda sekiz soru çözmeye artık hazırız hocam. on altılık sorular gelecek. Yani her denemede on altı soru, on altı soru, on altı soru, on altı soru, yüzlerce soru arkadaşlar. Zihin bu sefer diyecek ki ya bir dakika, iki katına çıktık, benim buna alışmam lazım. İlk bir iki denemede biraz zorlanacak. Sonra diyecek ki tamamdır, on altılık kalıpları çözerken de artık ben sıkılmıyorum ve artık daha iyi odaklanmaya başladım. Çünkü ilk dört soruluk denemeler biraz daha seri gideceğiniz denemeler. sekize geldiğiniz zaman bir anda iki katı, zihin ona odaklanmaya çalışacak. Tam onu bitirecek. Bu sefer de on altıya odaklanma. Tamam diyecek ya, beşinci altıncı denemelere geldiğiniz zaman ben artık on altı soruluk kısımlara hazırım. Hatta aşağısında soru çözdüğünüzde şunu göreceksiniz arkadaşlar. Atıyorum on iki soruluk bir test çözdünüz. Ya bir sıkıntı yok, var mı başka soru? Başka soru da gelse fena olmaz. Yani artık zihin daha fazla soru isteyecek. on altıya o kadar çok alışacağız ki beraber çöze çöze. Sonrasında artık zirve arkadaşlar. Her denemede otuz iki sorunun olduğu artık Felaket. Tam bir felaket. Başka kelimeyle açıklanamaz. otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz iki çöze çöze gidecek zihin. Artık bunun ötesi de yok arkadaşlar. Bunun ötesi yok. Sınavda biliyorsunuz yirmi yedi yirmi sekiz tane paragraf sorusu geliyor. Sözcük cümleyi de katarsanız otuz bir otuz iki soru geliyor. Ha bazen abartıyoruz. otuz üçe kadar çıkıyoruz sınavlarda, görüyoruz onu da. Çok nadir karşımıza otuz iki otuz üç soru gelecek. Yani genelde yirmi yedi yirmi sekiz soruya hazırlanan zihin burada artık otuz iki otuz üç soru bile gelse tam anlamıyla ona odaklanabilecek. Büyük problem şu arkadaşlar. Biz genelde evde soru çözerken bir gün atıyorum iki test çözüyoruz on ikiden yirmi dört soru. Ertesi gün başka bir yerden iki test çözüyoruz sekizlerden on altı soru. Ertesi gün biraz çıkma soru çözüyüp üçerden beşerden altı on soru neyse. Yani doğal olarak aslında her ne kadar günlük otuz otuz kırk kırk gidiyorum hocam ben çok düzenliyim deseniz bile farkında olmadan çözdüğünüz bir testte on iki soru varken bir diğerinde sekiz soru olabiliyor. Birinde altı soru varken birinde üç soru, beş soru, yirmi soru olabiliyor. Yani zihin az önce yedi soruluk sekiz soruluk bir testi çözerken e şimdi bir bakıyorsun yirmi yirmi beş soruluk bir teste geçiyor. Doğal olarak bu geçişler çok dengesiz oluyor arkadaşlar. İşte burada biz dengeyi sağlayacağız. Yani odaklanma problemini ortadan kaldırmış olacağız. Nasıl gideceğiz peki? Başlangıç tarihimiz. Haydi bakalım arkadaşlar, hemen gelsin, konuşamadım. Bakalım diye gittim. on bir Kasım. Evet, on bir Kasım sınav haftası bitsin arkadaşlar. Şu on Kasım'a kadarki süreç artık her şey bitsin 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 bitsin. on bir Kasım itibarıyla bomba gibi başlayacağız. Saat, bakın dikkat, on bir Kasım itibarıyla her gün saat on sekizde videomuz gelecek arkadaşlar. Okuldan geleceğiz, dershaneden geleceğiz ya da evde çalışıyorsak sadece evdeyim hocam hiçbir şey yapmıyorum diyorsak da bütün çalışmalarınızı gün içerisinde bitirip adeta dizi izler gibi, adeta bir filmi böyle dört gözle bekler gibi on sekizi bekleyeceğiz. on bir Kasım itibarıyla her gün saat on sekizde pazar günleri dahil aralıksız bir kamp olacak arkadaşlar. Peki nasıl gideceğiz? on bir Kasım'da arkadaşlar ben bunu çözeceğim ilk denemeyi. Bismillah diyeceğim. dört soruluk ilk denemeyi çözeceğim. Çözerken de arkadaşlar tek tek her sorunun tarzını, taktiğini sizlere aktaracağım, anlatacağım. Tamam, her şeyi satır satır anlatarak gideceğim. Çok güzel. Sonra diyeceğim ki deneme iki size ödev arkadaşlar. Yani on bir Kasım'da ben deneme biri çözüp ikiyi ödev olarak vereceğim. Zaten biri de benimle beraber çözeceğiniz için iki denemeyi de o gün çözmüş olacağız. Bakın aynı mantıkla bu sefer on iki Kasım'da on iki Kasım deneme üç ile karşınızda olacağım. Çünkü zaten ikiyi çözmüş olacaksınız. üçü beraber çözeceğiz, dördü ödev vereceğim. beşi çözeceğiz, altıyı ödev vereceğim. yediyi çözeceğiz, sekizi ödev vereceğim. Yani aslında şurası on üç, burası on dört Kasım. Kısacası şurası tam bizim dört günümüzü alacak. Sonrasında sekizlik denemelerde de tam dört gün sürecek. E, on altılık denemeler dört gün sürecek. Bu dörde benzemedi. otuz ikilik denemelerde yine kendi içerisinde dört gün sürecek arkadaşlar. Yani hocam tam dört çarpı dört hocam. dört dörtlük bir kamp bizi bekliyor. on altı gün sürecek. on altı gün. Kısaca hemen şöyle bir özetleyelim arkadaşlar.
Deneme biri ben çözüyorum, ikiye ödev bırakıyorum. Hemen ertesi gün deneme üçü çözüyorum, dördü ödev olarak bırakıyorum. Aynı gün çözmek zorundayız, aman dikkat. beşi çözüyorum, altıyı ödev olarak bırakıyorum. Kısacası kitabın yarısını ben, yarısını siz çözüyorsunuz. Ama daha önemli bir şey var arkadaşlar. Kitabın yarısından fazlası yapay zekaya yazdırıldı. Bakın arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Sınava iki ay kala, üç ay kala, bir ay kala belki de. Arkadaşlar bu sene yapay zeka sorularından faydalandık, yapay zekadan yararlandık ya da sınavda yapay zeka sorularını görebilirsiniz. Tarzı bir açıklama bizde şok etkisi yaratmamalı. Biz her şeye hazır olmalıyız. O yüzden kitabın yarısı bizden, yarısı yapay zekadan. Çok ama çok kaliteli sorular var arkadaşlar. İnanılmaz bir içerikle karşınızdayım ama tekrar tekrar bu denemelerde amacımız odaklanma sorununu tamamen ortadan kaldırmak. Zaten tek ve en büyük problemimiz o. Paragrafı okumaktan sıkılıyoruz. Yarısına kadar geliyoruz, yarısını unutuyoruz. Şıklara geldiğimiz zaman metin zaten akıllardan çoktan çıkmış oluyor. Bir de azıcık, yani sizle alakalı bir metinse, azıcık bir şey hatırlattıysa size o sınav gitti zaten. Paragraf bizim için çok önemli. Paragrafta uçmalıyız, paragrafta kaçmalıyız. Ya paragrafta uçup gitmeliyiz ya. Bu kadar. Doğal olarak paragrafta kaçmalıyız derken paragraftan kaçmalıyız gibi algılanmasın. Paragrafta uçup kaçmalıyız hocam. Olayın özeti bu. Doğal olarak burada hız kazanacağız ki diğer derslere, matematiğe vesaire zaman ayırabilelim. Burada hız kazanacağız ki dil bilgisi sorularında vakit kaybetmeyelim. Burada hız kazanacağız ki rahat rahat sınavımızı halletmiş olalım. E o zaman on bir Kasım'da görüşeceğiz arkadaşlar. on bir Kasım'a kadar ben bol bol video ile yanınızda olacağım ama on bir Kasım'da paragrafin kampı başlayacak. Hemen şöyle içerisinden bakın dikkat, herhangi bir sayfayı açtığınız zaman yine bu sarılılar arkadaşlar, sıfırdan paragraftan hatırlayacaksınız bu sarı kısmı ve yapay zeka sorusu ifadesini. Bakın her sayfada arkadaşlar ikişer, üçer ama eksiksiz her sayfada ikişer, üçer, dörder yapay zeka sorusuyla karşılaşacaksınız. Haberiniz olsun. Kitabın en sonundaysa arkadaşlar cevap anahtarlarının yanı sıra cevap anahtarları var tabii ki. Aktivasyon kodumuz var. Aktive edeceksiniz ve bunun tamamı çözümlü arkadaşlar bu arada. Yani kitabı aktif ettiğiniz an itibariyle uygulamayla kitabın tamamını, bakın benim çözdüğümü de çözmediğimi de bütün kitabı arkadaşlar okutup kare kodlarıyla tek tek izleyebiliyorsunuz. Bakın her denemenin başında bir kare kod göreceksiniz. Bu kare kodu okutup benim çözdüğüm denemeyi de çözmediğim denemeyi de bütün soruları çözümlü bir şekilde izleyebileceksiniz, dinleyebileceksiniz arkadaşlar. Yani tamamı bütün soruların çözümlü olduğu bir kitapla karşınızdayız arkadaşlar. İnanılmaz bir yol kat ettirecek size. İnşallah bunun sözünü vermiş olalım. E o zaman lafı daha fazla uzatmaya gerek yok hocam. Yorumlara kitabın linkini bırakacağım. on bir Kasım'da da sizleri bekleyeceğim. E o zaman kamp günü görüşmek üzere.